Evet gençler merhabalar. Geçtiğimiz derste edebiyat dönemlerine giriş yapmıştık. Edebiyat nedir diye açıkladık. Dönemlere giriş yaptık. Dedik ki üç ana başlık altında incelenir edebiyat dönemleri. Bu ayrımı yapan Mehmet Fuat Köprülü'ydü. Bir edebiyat araştırmacısıydı. İslamiyet öncesi, İslamiyet sonrası ve Batı etkisinde Türk edebiyatı diye. İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası e, Türk edebiyatını işledik. Şimdi sırada Batı etkisinde Türk edebiyatı var. Ona da giriş yaptık aslında. Dedik ki e, Batı ile münasebetimiz başladı on dokuzuncu yüzyılda. Bu da tarihi bir olaya dayanıyordu yine. E, Batı ile münasebetimiz başlayınca roman, öykü, makale, deneme, deneme gibi türleri yazmayı öğrenmiştik onlardan. E, bu sayede de e, yeni yeni ürünler ortaya koymuştuk Tanzimat döneminde bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz doksan altı yıllarında. Burada birçok yeniliğe imza atmıştık ve Türk Edebiyatı batılı yeni türlerle tanışmıştı. Hemen sonrasında yani Tanzimat bitip Servet-i Fünun Edebiyatı başladığında e, yaklaşık beş yıl etkisini sürdüren bir dönem bu dönemde. Ne oldu? Batı edebiyatını daha yakından takip etmeyi amaçladılar. Yani Tanzimatçılar dediler ki siz bu işi çok beceremediniz. E, batılı anlamda eserler yazmak istiyordunuz ama yetkin eserler veremediniz henüz. Kaç yıl geçti aradan? otuz altı yıllık bir dönem. E, siz çekilin, biz batılı anlamda eserler verelim de görün dediler ve aslında o dönemde Fünun, fen demektir. Bir fen dergisini satın alıp edebiyat dergisi haline getirdiler. Bu dergi etrafında en önemli ismi de Tevfik Fikret'tir. E, baş yazarıdır Servet-i Fünun'un. Bu dergi etrafında toplanıyorlar belli başlı yazarlar, isimler ve Batı'yı çok yakından takip ediyorlar. Batılı standartlara uygun eserler vermeyi amaçlıyorlar. Amaçlarına da ulaşıyorlar gerçekten. E, yapıyorlar bu işi, beceriyorlar. E, batılı anlamda e, uygun, yetkin eserler verebiliyorlar. Sonra Fecrati dönemi diye bir dönem başlıyor bin dokuz yüz bir yılında. bin dokuz yüz dokuz yılında başlıyor. Servet-i Fünun bin dokuz yüz bir yılında bitiyor. Fecrati başlıyor. O da aslında Servet-i Fünun'un yapmak istediğinin daha da fazlasını, daha da batılı anlamda öykü, hikaye yazmayı amaçlıyor. Fakat bu eleştirdiği Servet-i Fünun edebiyatının bir devamı olarak görülüyor. O yüzden de çok vakit geçmeden hemen iki üç yıl içerisinde dağılıyor bu topluluk. Çünkü e, yapmak istediği şeyi yapamıyorlar, başaramıyorlar. Kısa süreli bir dönem oluyor Fecrati dönemi edebiyat için.
Sonra hani Batı özentisiydik ya, çok e, Batı'yı taklit ediyorduk. Denemeler, makaleler, romanlar, öyküler hep batılı tarzda yazılmıştı. Özellikle Servet-i Fünun'da oldukça batılı olmuştuk artık. Bu işe birileri dur diyecek. Kim bu işe dur diyecekler? Başta Ömer Seyfettin olacak gençler. bin dokuz yüz on bir yılında diyecek ki Ömer Seyfettin, Genç Kalemler Dergisi etrafında e, arkadaşlarını toplayacak. Ömer Seyfettin, Agah Efendi, e, Ali Canip Yöntem gibi isimler milli bir edebiyatı savunacaklar. Diyecekler ki artık dili sadeleştirin, milli ve yerli konuları ele alın. Romanda, hikayede, tiyatroda bulunan yabancı sözcükleri atın. Onların yerine Türkçe karşılıklarını söyleyin. Hece ölçüsü kullanın. Batı özentiliğini bırakın. Konularımız yerli kültürümüzden, milli kültürümüzden olsun diyorlar. Ve başarılı oluyorlar mı? Evet gençler, başarılı oluyorlar. Tam da o dönem zaten tarihte de milli mücadele, Kurtuluş Savaşı dönemleri. Hep yerli, hep milli konular ele alınıyor. E, dil sadeleştiriliyor. E, hala da aslında devam eden bir dönem milli edebiyat. E, Cumhuriyet Edebiyatı onun devamı. İsmi değişti sadece. Atatürk bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyeti ilan ettiği için edebiyatın ismi de Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı oldu. Aslında değişen bir şey olmadı anlayış olarak. Yine dilimiz sade. Yine milli konulara yer veriyoruz. Yine hece ölçüsüyle yazıyoruz. Yine yabancı sözcükleri arındırıyoruz eserlerimizden. Anlayış bu artık yani. Cumhuriyet döneminde tek fark, biz hala bu arada Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı yaşıyoruz. Tek farkımız bu dönemde çok topluluk ortaya çıkacak. Yani bir kısım mavicileriz biz diyecek, bir kısım biz garipçileriz diyecek. Biz edebiyatta her şeyi reddederiz. Büyük harfi, noktalama işaretlerini kullanmayız diyecekler mesela. Bir grup serbest şiir yazacak, bir grup toplumcu şiir yazacak, bir grup e, köy ve köylünün hayatını ele alan romanlar yazacak. E, bu gibi çok topluluk ortaya çıkacak Cumhuriyet döneminde. Bunun sebebi de tamamen eşitlikçi, özgürlük, e, adalet gibi kavramların bulunduğu, yaşandığı bir ortam olduğu için Cumhuriyet döneminde çokça bu topluluklara e, rastlayacağız diyebiliriz. Hemen şu doğru yanlışları yapalım. Arapça edep sözcüğünden türetilen edebiyat sözcüğü batıdaki literatür sözcüğünü karşılar diyor. Doğru mu? Evet, bunu söylemiştik ilk dersimizde. Batı literatür der, biz ise edep kelimesinden türemiş edebiyatı kullandık demiştik. E, tarihi seyir içinde önce yazılı, ardından sözlü edebiyat gelmiştir diyor. Bu ifade yanlış gençler. Biz anlatırken İslamiyet öncesi dönemi Önce yazılı dönem geldi demedik. Önce sözlü dönem vardır. Sagu, koşuksav, destanlar burada sözlü olarak e, dile getirilmiştir. E, sonra yazılı dönem başlamıştır. Hatta yazılı dönemimizde Orhun abideleriyle, Köktürk yazıtlarıyla başlamıştı. O yüzden yanlış bir ifade. Köktürk yazıtları diyor. Altın Yaruk, Sekiz Yükmek, Irk Bitik gibi eserler İslamiyet öncesi döneme aittir demiş. Doğru, evet. Ee, biz İslamiyet öncesi dönemde, yazılı dönemde zaten Köktürk yazıtlarını yazmıştık. Altın Yaruk, Sekiz Yükmek, Irk Bitik gibi eserlerde Uygurların yazmış olduğu eserler de o dönemde. Divan edebiyatında demiş koşuk, sagu, sav gibi nazım biçimleri kullanılmıştır. Hayır. Sagu, koşuk, sav, destan türleri İslamiyet öncesinde vardı değil mi? Sözlü ve yazılı dönemde vardı. Ee, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın ilk dönemi Tanzimat Edebiyatı'dır demiş. Az önce de anlattık zaten. İlk dönem Tanzimat dönemidir. Evet, bin sekiz yüz altmış yılıyla başlamıştır. Sonra Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet Edebiyatı gelmiştir. Edebi eser oluşturulurken yazarın kendine özgü kullandığı dil ve anlatıma üslup denir demiş. Evet, bu yazarın kendine has kullandığı anlatım onun üslubudur. Halk edebiyatı Arap ve Fars edebiyatlarının etkisinde bir gelişim göstermiştir diyor. Yanlış. Halk edebiyatımız Arap-Fars edebiyatından asla etkilenmedi. Çünkü o halk için yazdı. O yüzden sade dil kullandı. Arap ve Fars edebiyatından etkilenen, süslü dil kullanan kimdi? Divan edebiyatçılarıydı, değil mi? Divan edebiyatçılarımız bu dili kullanmışlardı. Milli edebiyat sanatçıları dili sadeleştirerek halka yönelmeyi başarmıştır. Evet, başarmıştır. Sade dili savundular ve bu işi gerçekten başardılar diyebiliriz. Aşık edebiyatı, tekke ve tasavvuf edebiyatı halk edebiyatının kolları arasındadır. Evet, aşık, tekke, tasavvuf, bir diğeri de anonim halk edebiyatıydı. Bunlar edebiyatımızın kollarıydı. Evet gençler, bu sayede şöyle geri dönecek olursak edebiyatın dönemlerini bitirmiş olduk. Yani biz size aslında bir ve ikinci derslerimizde neyi anlattık? Edebiyat nedir? Edebiyatın dönemleri nelerdir? Edebiyatın üç dönemi var dedik. Şöyle sileyim baştan. Maviyle yapalım. Edebiyatın üç dönemi var dedik. Birinci dönem İslamiyet öncesi dönem bir, iki, İslamiyet etkisinde dönem, üç, Batı etkisinde dönem dedik. Bunlar kollara ayrılıyorlardı. İslamiyet öncesi edebiyatta sözlü ve yazılı edebiyat vardı. Sagu, koşuk, sav, destan burada vardı. Burada meydana gelmişti. Sonra İslamiyet etkisinde bir edebiyat vardı. İki kol meydana gelmişti aynı anda. Biri divan, biri halk edebiyatçıları. Divan edebiyatçıları saray edebiyatçısıydı, yüksek zümre edebiyatçısıydı. Halka değil, yüksek zümreye yazıyorlardı. O yüzden ağır, sanatlı bir dilleri vardı. Halk edebiyatçıları ise tam tersi, artık e, ağır dil yoktu bunlarda. Ne yapıyorlardı? Tamamen halk için yazıyorlardı. Sade, anlaşılır bir dil kullanıyorlardı. Anonim, dini tasavvufi ve aşık edebiyatı olmak üzere üç tane kolu vardı. Sonra Batı ile tanıştık. Batı'nın etkisinde Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Edebiyatı dediğimiz hala daha Cumhuriyet döneminde olduğumuz bir edebiyat dönemi meydana gelmiştir. Yani Batı etkisinde de beş döneme ayırdık edebiyatımızı. Böylelikle bu konuyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde edebiyatın diğer bilimler ile ilişkisini inceleyeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.